Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü tarafından şehrin kalbinde büyük dönüşüm sloganı ile başlattığı Kent Estetiği projesinde caddenin servis yolu bölümündeki çalışmalar başladı. Altyapı eksikliklerinin giderilmesiyle bir süre önce projenin uygulama çalışmalarına başlayan ekipler kazıma, beton dökme, kaldırım taşı örme işlemlerinin ardından yeni ağaçları toprak ile buluşturmuştu. Son olarak Düzce Valiliği binası ile projenin bir başka etabı olan cephe giydirme uygulamalarına da geçilmişti. Caddenin son durumunu yerinde inceleyen Başkan Özlü, orta bölümde servis yolu için çalışmalara başlandığını söyledi. Özlü projenin tamamlanmasının ardından Millet Bahçesi ve Ceddiye Meydanı'nın nezih bir cadde ile birbirine bağlanıp bütünleşeceğini kaydetti. Düzce'nin çehresini değiştirmek için yola çıktıklarını dile getiren Başkan Özlü, yaşadığımız bu güzel şehri daha iyi ve modern hale getirmek için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Millet Bahçesi ile Ceddiye Meydanı'nı buluşturacak olan İstanbul Caddesi'nin her açıdan göze hoş gelen ve estetik bir hale büründürülmesi için gayret gösteriyoruz. Düzce bizim evimiz diyerek çıktığımız bu yolda emin adımlar ile ilerliyoruz. Caddede servis yolunun döşenmesinin ardından proje üzerinde olan cadde mobilyaları ve dekoratif sokak lambaları yerlerine konulmaya başlayacak. Millet Bahçesi'nden Ceddiye Meydanı'na kadar şehir merkezimiz gurur duyulası örnek bir güzergah olacak. Düzce'nin en önemli noktalarından olan bu bölge şehrin gözbebeği haline gelecek ifadelerinde bulundu.